Arkadaşlar ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber petlerimi yeniliyorum. Part birini çekiyorum arkadaşlar. Hepsini tabii ki de yenilemeyeceğim. Tabii ki de istediğim petleri yenileyeceğim. İlk öncelikle arkadaşlar, bir dakika. Şey yapayım, şu ince yapayım. Arkadaşlar evet. Bir dakika. İlk öncelikle arkadaşlar bu kara pantelimi yenilemek istiyorum. Gerçekten ondan bir iki aydır benimle ama gerçekten ondan bayağı bir sıkıldım. Şimdi efsanevi bir ev hayvanı arıyorum diyeceğim. Bakalım cevap olarak ne yapacaklar. Arkadaşlar bu arada artık köpek iti istemiyorum. Çünkü arkadaşlar köpek iti aldım. Böyle görmemişsinizdir. Bakın. Yani binek neşeli ayıcık verdim. O yüzden bir de arkadaşlar onu geri vermeyeceğim. Zaten verdiğime de pişman olmuştum. Zaten şu an eğer onu vermeseydim iki tane köpek itiğim olacaktı şu an. Ve eğer bir tane daha alsaydım binek köpek itiğim olabilirdi. Şu an burada efsanevi ev hayvanı, efsanevi bir ev hayvanı istiyorum diyorum. Acaba ne diyecekler? Biri kanalına video çekiyormuş. Çok sevindim. Ben de çekiyorum. Mesela Gamze. İsmini okudum. Bakalım takasımı onaylayacak mı? Ve onaylamadı takasımı. Gerçekten. Ee, şimdi bu minik tatlı Tuğba. Tuğba. Şimdi efsanevi bir ev hayvanı istiyorum dedim ama takası reddetti. Niye önüme geçiyorsa anlamadım. Arianni. Önüme geçmezsen sevinirim. Arkadaşlar yani efsanevi ev hayvanı aramak gerçekten çok zor. Ben de sizler için çekiyorum bunu. Bakınıyorum şu an Penelope'ye hiç takas atmamıştım. Bakalım. Atıyorum ama niye kabul etmiyorlar arkadaşlar hiç bilmiyorum. Ama kabul etti. Burada hemen kara panterimi koyup efsane ev hayvanı istiyorum diyeyim. Ve dedim. Merhaba diyor. Merhaba diyor. Ben Dalmaçyalı. Ben Dalmaçyalı dedi. Evet tamam. Ama yani hadi yani bizi de bekletme kardeşim.
Hemen buradan yine arkadaşlar hemen efsane ev hayvanı diyorum. Neşeli diyor. Bence onaylarım arkadaşlar. Ben bunu büyütürüm. Çok güzel. Bakalım onaylıyor mu? Hep kara panterimi vermek istemiştim ve arkadaşlar sonunda artık kara panterimden kurtuldum. Bakalım nasıl duruyor. Arkadaşlar bayağı bir iyi duruyor. Sıradaki arkadaşlar ateş tilkimi çok seviyorum ama artık bence yani bu kadar güzel efsanevi petlerden bence ateş tilkisi de gitmeli. Yani arkadaşlar yanıma çıkarınca gerçekten çok şık duruyor. Özellikle ateş çıkarmasına bayılıyordum. Ama yani bir günde artık bazılarının gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın böyle ateş çıkarıyor. Geceleri de böyle parlıyor arkadaşlar. Bence bayağı çıkarıyor da. Ama arkadaşlar pet yerimde durmasını istemiyorum. Ve Rainbow'a atıyorum. Atayım. Evet, Rainbow kabul etti arkadaşlar. Burada ben ateş tilkisini koyayım. Tamam, hemen bakalım ne koyacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Hadi. Sana bir ev hayvanı istiyorum. Bu arada arka içinde he, yani böyle şey yap, kalp gelsin. Şu var ya arkadaş. Bu ne yapıyor? Şu var ya arkadaşlar, şunu yaptı gözünün içinde. Şu. Bunu yaptı. E hadi. Aa, çıkıyorum artık. Niye arkadaşlar şey yapmadı ya? Ya. Niye Joker sadık doldu? Beren X D'ye atalım. Beren X D. Beren X D. Tamam, kabul etti hemen arkadaşlar koyayım. Hemen efsane bir ev hayvanı istiyorum. Hadi. Hadi bakalım ne koyacak hadi. Bekliyorum Beren X'de. Ama kara panterimi daha yeni verdim. Başka diyeceğim. Şöyle başka diyorum arkadaşlar. Bakalım ne koyacak yani ben çok merak ediyorum. Şöyle. Dedim ama niye başka koyacağım mı Beren X'de hadi. Verirsen adın çıkacak. O kimdi bu arada? Neseli öyle bir şeyi veren. Kimdi? Ya vardı, vereni tebrik ediyorum. Bayağı güzel verdi. Çok tebrik ediyorum. Hmm, lahmacun Elif. Lahmacun Elif. Evet, şöyle efsanevi bir ev hayvanı.
Efsanevi bir ev hayvanı istiyorum diyelim. Bakalım ne koyacaklar. Efsanevi diyorum. Şu kişi ne? Stellenhae dokuz. Hemen ateş tehlikemi koyayım hemen. Efsane bir ev hayvanı istiyorum diyorum arkadaşlar. Bakalım ne koyacak. Ateş çıksı yani ben olsam ne koyardım? Yine bir şey koyardım. İstemiyorum. Hemen var mı? Arkadaşlar eğer yine Adayla Çınar'la video gelsin istiyorsanız videoya like atın arkadaşlar. Adayla video çekemem belki birkaç ay. İki ay tatil gelene kadar belki çekemem. Ama arkadaşlar Çınar'la çekmeye çalışacağım. Bu çarşamba günü yeni güncelleme geliyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hemen şunu koyayım. Çarşamba günü ne güncellemesi geliyor? Şey güncellemesi. Aa, bu arada buna ne koyabilirim? İstemediğim şey. Bunu şey, bunu onaylarım. Hadi. Hadi hadi. Veriyor musun? Ben olsam verirdim. Ama Okan işte istiyorum yani. Şimdi ne diyeyim? Ya. Vaf. Ya Granny şeker domuza vermem. Mariana. Mariana, Mariana. Mariana'ya atalım arkadaşlar. Hemen şunu koyayım. Efsane ve ev hayvan. Ay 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 ay. Dedim. Ay. Efsane. Efsane ev hayvanı. Bunu anca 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 bu gelir. Eğer arkadaşlar bu videoda tilki kit alırsam benim ismim Mira değil. Evet. Ay, yerimde duramıyorum. Onaylayayım bakalım. Onayladım. Evet, onayladım. Gördüğünüz gibi arkadaş onayladım. Evet. Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Ben efsanevi ev hayvanı istiyorum. Reddettim. Dero'ya atalım arkadaşlar. Dero.
Herkes dans ettiriyor ya. Profilimi beğenebilir. Kız profilimi beğenebilir misin diye diye. altı yüz olmuş. yedi yüz hatta. Başka hangisini değiştirebilirim ben? Bunu değiştirmek istiyorum ya. Bunu gerçekten değiştirmek istiyorum. Ha şimdi ateş ejderhası azıcık değerli. Niye değiştiriyorsun diyorsanız da. Yani ben sevmiyorum ya çok. Kalıbımı çıkarayım. Tablet kılıfımı. Çıkardım arkadaşlar, öyle oynuyorum. Bakalım ee, botası olan var. Botu vermezler zaten. yüzde yüz vermezler. Arkadaşlar yani ne kadar zormuş efsane bir pet vurma, bulmak. Daha yeni bir tane değiştirdim. Ve yedi dakika, dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar şu ateş tilkiyi seven yok mu? Onaylarım. İki tane oldu arkadaşlar. Şeyin bakın. Ama ben seviyorum. Arkadaşlar bakın tam işte şey gibi oldu. Benim istediğim gibi. Şimdi neydi arkadaş? Days miydi? Days'di de galiba. Days miydi? Ateş ejderhası koyayım. Zaten efsanevi koyunca efsanevi veriyorlar arkadaşlar. O yüzden efsanevi ev hayvanı istiyorum dememe yok. Yani. Veriyorlar zaten. Evet bakalım. Pet, pet ne? Pet, Pet iki bin yirmi. Pet iki bin on dokuz yazarlardı hep ama bu, bu da Pet iki bin yirmi yazmış. Neyse. Arkadaşlar hadi ya son bir tane değiştireyim. Hiç kimse onaylamıyor. Deyiz kabul etti mi? Yok pardon etmedi. Arkadaşlar şu anda tüm şey yapanlara şuradan tebrik arkadaşlar. Herkese verenlere tebrik arkadaşlar. Yani tebrik ederim onları. Benim petlerime, iki petime verdiler ve kazanalı onlar oldu gibi. But aa Asya. Kuzu kapalı takas. Yok. Efsane. Tam tam şaka yaptım arkadaşlar. Birazdan diyeyim yok. Tamam oku deme. Birazcık allık yaptım. Biraz. Efsane ev hayvanı istiyorum. Sihirli yarasa. Dur. Bir dakika. Joel.
Anı şey yaptım, pardon. As Yos T V. Tebrik arkadaşlar, Joel Asya T V'ye. Arkadaşlar çok teşekkür ederim Asya'ya. Gerçekten tüm şeyimi o getirdi yani. Sihirli yarasam oldu. Birazdan ya. Efsanevi ev hayvanı istiyorum. Birazdan, birazdan. Biraz. Ya başka, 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 başka. Bunu onayla. Oo, veririm. Tebrikler Asya. Asya çok teşekkür ediyorum. Gerçekten petlerimi sen değiştirdin. İki tane buzul tavus kuşu şafağım olsa da gerçekten sen değiştirdin. Yani bence adil bir takas arkadaşlar. Ben biraz vardı, onu da Ada vermişti ama. Ada eğer bu video izliyorsan pardon. Başka efsanevi ev hayvanı istiyorum. Kaç dakika olmuş? Tam dakika. Ama ama ne ama. Gerçekten nasıl? Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Hoşçakalın.